Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ercan abiyle birlikte bir setin ilerisine doğru gideceğiz. O zaman yavaş yavaş başlayalım videoya. Bugün pazar, biraz rüzgarlı hava var ama uzun zaman oldu. Biz en son e, bir iki sene önce falan gidiyorduk oralara. Güzel yerler böyle setin. Geçen de arabayla gittik. Tabii böyle bazı yerlere giremiyorsun. Böyle patika yollar falan var arabayla. Dedik buraya motorla gelmemiz lazım. Ercan abi dedik hadi gidelim madem sette oturuyoruz. Hava güzel ama dediğim gibi esiyor. Sette de hele inanılmaz bir rüzgar var. Bakalım şöyle yerlere falan gireceğiz ama. Eskiden yollar vardı, buradan aşağıya falan iniyordu. Şu an yol var mı bilmiyorum. Yollara girmesinler diye böyle e, moloz falan koyuyorlar ama biz motorla giriyoruz. Güzel ama böyle manzarası böyle yeşillik içinde falan. Biz geliyorduk böyle rahat rahat. Motorlarımız küçüktü, böyle hafifti. Öyle bir sıkıntımız olmuyordu yani araziye girerken. Bu motorlar biraz ağır kaçıyor. Hele Ercan abi de bir R K S vardı. Beyaz R K S. Abi çok atlayıp zıplıyordu. Motor var ya taş gibiydi maşallah ya. Ha bak. Ya güzel yerler aslında da. Buraya çok içenler falan geliyor. Etrafı biraz temiz bırakmıyorlar yani. Aynen biz buradan gidiyorduk. Buraya moloz dökmüşlerdi. Bak burası şu an açık. İşte biz şu çukurlara falan giriyorduk <laughs> iki yüz sene önce geldiğimizde. Çıkıyorduk. Çıkamadığımız yerde motoru çekip alıyorduk. Oo, çamur deme bana ya. Motorum temiz. Ercan abi şu çukura giriyordu. Şimdi burada su olmuş. Ercan abi şuradan kaptırıp şöyle çıkıyordu. Burada da bir tane R S iki yüz var. Çıkacağım çıkacağım dur. <laughs> Hoppala. Ya biz burada çok pratik yaptık biliyor musun? Hatta şuradan zıplıyorduk, orası daha güzel oluyordu diye. Evet. Arazi motoru değil ama yapacak bir şey yok baba. Zevkli ya.
Ercan <laughs> kaskını çıkarmasaydın. Çıkıyor. Eskiden buradan çıkıyordum ama eskiden sakalım yoktu. Bu motorun şimdi sakalı var. Hem de plastik. Olmaz yani. Ne oldu? Senin de mi? Şuradan çıkabilir miyiz? Kaptırmam lazım ya. Çimenli.
Ya yemedi mi?
He?
Yemedi mi?
Ya çimenli kay... He?
Motoru mu dizliyor?
Hızlanacağım. He? Şurada taş var bak, dikkat et. <laughs> İşte Dominar dört yüzün gerçek sahipleri. Düşersin. Çok gaz verme. Deyip aynısını ben yapıyorum. <laughs> Buralar güzel yerler ya. Tam böyle piknik gibi, piknik yapmak için falan. Veya arazi motorun olacak abi. Daha beri gideceksin. Ben oradan çıkmam.
Aa, o olmaz.
Ya sakal var bende. Vurur kırılır sonra.
Ne var?
Sakal var ya, kırılır sonra.
Lan ne sakalı? Sakal yere değmez orada.
Orada esniyor ya.
Hayır ya, benim sakal.
Pulsarın sakalı vuruyordu. Çocuk da bize bak. Ana. La uçarsın orada suya. Çocuk da bize bakıyor. Çocuk bizi çekiyor. Sahibindeki falan bu motorları görürseniz diye bize şey yapıyor. <laughs> Plakamızı da aldı herhalde. Hoppala. <laughs>
Abi bak bak.
Bakayım mı? Çık hadi. Oo, sen ga- gazı köklüyorsun ki havadan kesmek için. Gazı köklüyorsun ki havadan kesmek için tekeri.
Yerden kes.
<laughs>
Aa, ulan ne dolaşımımız vardı.
He lan sorma. Şimdi videoda da ondan bahsediyorum.
yüz yirmi beş,
yüz yirmi beşlik, iki yüz, yüz ellilik motorlarla gelip buradan fışık fışık atlıyorduk.
Allah olsa gene uçarım yani. Ah cross olacak ya.
Sana iki T olacak bir de.
Çok da yüksek olacak.
Atlayacağım, zıplayacağım burada. Şöyle ileri doğru gidelim bakalım ne var ne yok. Balık tutuyorlar. Biz eskiden buraya işte hani gece on ikide, onda, on ikide falan gelip buraya sabaha kadar dolaşıyorduk buralarda. Bir gidiyorduk. Şu ileriden ana yola çıkıyorduk. Yukarısı yol şöyle. Ana yola çıkıyorduk. Oradan tekrar geri dönüp bir daha çıkıyorduk. Bir daha çıkıyorduk. Ama buralar tabii zifiri karanlık. Ana ne güzel lastik.
Sporda kullanacak.
<laughs> O çok ağırdı la. İki kişi kaldıramazsın.
Ağırdır ağır. Ha köpeklere bak.
Allah Allah. Oğlum içine girip şey yapalım o zaman. Petlas yolda bırakmaz. Ana köpekçiklere bak.
Gel.
Oğlum bunlar, bunların anası vardır ha.
K dokuz, K dokuz.
Harbi mi? Bak. Üç tane ufak çocuk. <laughs> Ne yapıyorlar la? Ah. Ne yapıyorlar la burada bunlar?
Gel bakayım gel gel. Gel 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 gel.
Oğlum niye bunlar <laughs> üç Dalton gibi geziyorlar?
Gel gel gel.
<laughs> He.
Ya çok güzeller ya. Siz büyüyünce garip mi olacaksınız?
<laughs> Pulsar olacaklar abi. Do- Dominar değil de pulsar olacaklar.
Şöyle gözlere bak ya.
Bunların anaları buradadır ha.
Vallahi.
Düdükler bizi.
Bilmem.
Ama buraya ilkbaharda gelinmiyor ya. Otlar çok büyümüş oluyor. Girilmiyor buralara. Ya giriliyor da. Böyle önünde çukur falan olduğu zaman anlamıyorsun. Belli olmuyor yani. Şuralara bak. Şu adacıklar çok hoşuma gidiyor ya burada. Bak az, ana neydi lan o? Bir şey atladı suya. Bak az daha gidelim, bizim uçma yerimiz var. Şurası böyle rampa. Sürekli Ercan abi de böyle uçuyorduk böyle. <laughs> Nerede durdu? Ha oradan uçuyorduk, hatırlıyor musun?
Ha oraya gidelim mi bakalım.
He. İki teker havadan kesiyorduk crosslarımız olmamasına rağmen. Oo, güzel yanlanıyor. Oo. <laughs> Az böyle çise alsın buraya. Mesela o zamanlarda geliyorduk buraya. Abi motoru tutamıyorsun. Çok kayıyor.
Ama yazın buraya gelinmiyor. Bir sebebi var. Çok şey oluyor. Sivri oluyor. Sinek oluyor. Gidilmiyor yani. Oturulmuyor da. Aa burası <laughs> bak. Biz şuradan kaptırıyorduk böyle uçuyorduk. Ama iyi buradan suya uçmamışız ha. Suda yakın. Abi gözüm kesmiyor şimdi.
Çimen ya çimen.
Evet yaş.
O yanda çok çimen var.
Aynen da suya uçarız oradan. İşte deli zamanlarımızda kalma bir anılar. Anıları da bir şey yapmış olduk. Hatırlamış olduk anılarımızı. Size, size de yansıtmaya çalıştım. Ama bak ee, bugün ocağın kaçı bilmiyorum ama yedi sekizi mi bugün ne? İşte pazar günü. Ama ocak olmasına rağmen hala sivrisinek falan sinekler var yani. Sazlık alan yani burası, sazlık olduğu için. Aa bak dediğim yer burası işte. Buradan ana yola çıkıyorduk. Şuradan yukarı kaptırıyorduk şöyle. Şuradan yukarı motorlara çıkıyorduk oradan yukarı. Ama kapatmışlar. O zaman açıktı. Hani zorlana zorlana hiç düşmedik ama zorlana zorlana çıkıyorduk oradan yukarı. Sonra tekrar geri dönüp bir daha <laughs> çıkıyorduk. Burası zaten son. Evet. <laughs> Yolun sonu boka çıktı. Ee ben nasıl döneceğim? Bayağı döndüm. Buralar güzel ya. İşte dediğim gibi böyle sinek, sinek, sivrisinek falan olmasa yazın buraya çadır bile kurulur ya. Çok güzel manzarası var buranın. Ama sineğin önlemini alman lazım. Bak şu an bile gözüme çarpıyorlar. Vizör açık şu an. O bile etkiliyor beni. Bir de karşı tarafı var. Oraya da gidiyorduk. Küçük tümsekler falan vardı orada. Oo, yine güzel atladı. Ben de geçtim. Eskiden şöyle suyun kenarında böyle yol, yol vardı. Patika yol. Motorla hep oradan giderdik. <laughs> Ama bayağı değişiyor ya. Yeryüzü değişiyor. Oo, az daha düşüyordum. <laughs> Şu tümseye çıkayım. Ercan abi çıktı gelişte. Acaba buradan uçup şu şeye uça gidebilir miyim ya? Adaya gidebilir miyim? Ya ne bakıyorsun bana? <laughs> Köpekleri kovalıyor. Kardeşinin yanına yürüler. İkisi orada kaldı.
Ya köpekleri yorma. <laughs> Kaybolmayın ha. Üç arkadaş iyi gezin. Bak biz iki arkadaş geziyoruz. Hadi bay bay. Görüşürüz. Burası neresi diye sorarsanız e, Kızılırmak Set'in ilerisine doğru gidiyorsun. Vallahi şans eseri buluyoruz biz de buraları, yani iniş yerini. Farklı farklı yerlerde inme yerleri falan var. Ya buralar hemen hemen hepsi her yeri güzel yani. Setin ilerisi komple böyle güzel. Turlamak için motorla. Mesela A T V ile olur. Arabayla da olur piknik için falan böyle gelmek için. Mesela araba iniyor zaten, araba yolu var. Mesela buraya kadar geliyor. Hatta Ercan abi oradan gidiyor, ben göstereyim size. Aa bak bura araba var. Veya arabayla arabaya sokmak istemeyenler şuraya bırakabilir. Zaten burası ana yol. Ama evet, milletimizi görüyorsunuz pislik içinde. Çıkacak mı?
He?
Çıkamayız ya.
Bilmiyorum ki.
Aslında güzel çıkılır da.
Bakayım. Gitmezsen ölmezsen.
La çıkma la, düşersin. La la. Sağa yat. Dur dur dur. Nasıl indireceğiz lan motoru buradan?
Ha?
Nasıl indireceğiz?
Nasıl? Oraya doğru döneceğim, salacağım.
Ne yapayım?
Altı oturdu bu.
Altı mı oturdu? <laughs> Abi cesaretine hayranım <laughs> burada.
Yusuf ha buraya, ha buraya geçsene.
Ha bu tarafa mı? İteyim mi?
Dur dur dur, amına koydum beni itecek.
A
Beni iterse amına sola düşerim.
Sola düşme de sağa düş. Valla sağ, sola düşersen kötü olur.
Fren girdi.
Ya ilerisi de kötü ya. Taş şeylik var. Sağ. <sighs> Az kalmıştı ama oradan oraya. Ya küçük motorlarımız olsa çıkarız. Biz buradan...
Pantolon yırtıldı diye ne kadar korktum.
Ne?
Pantolon yırtıldı diye.
<laughs> Sen de pantolonu düşünün her seferinde.
Vallahi pantolon düşündüm.
<laughs> Her sefer.
Yırtıldı. Gel seni tutayım, sen çıkarsın oradan.
He yok yok, gerek yok. <laughs> Abi ben kesin düşerim. Senin boyun uzun. Motoru tuttun orada direkt. Ben tutamam orada.
Ananı sikeyim var ya.
<laughs> Aynen.
Efsane düşüydüm Yusuf.
Ya keşke düşseydim, video çekerdim. <laughs>
Nereden geçtim lan ben?
Şeyden abi şu, şurada bir yerde cam bir şey bir şey kırdın. Ha o, o plastik şey.
Lastik bu ya.
İyi bir şey yok.
Aynen.
Ayağını sikeyim bacaklarım.
<laughs> Ya sen buradan, burası mıydı hatırlamıyorum, çıkmıştın.
Hep bacaklar. Yok yok bura değil, o yanda o kapatmış orayı. R K S ile çıkmış.
Yok yok oraya değil, oradan biz de çıkıyorduk beraber. Sen bir yerden daha böyle çıkmıştın. Kırmızı R K S ile diye hatırlıyorum.
Burada ben dengemi kaybettim ya.
Abi şurası kavisli ya.
Bir daha deneyeceğim.
Yok yok deneme.
Deneyeceğim, deneyeceğim.
Ya deneme, illa düşeceksin ya. E sen çıkarsan ben nereden geleceğim?
Ha?
Sen çıkarsan ben nereden geleceğim?
Gelirsin ya.
Yok ya ben buradan gelemem. Yok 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 yok. Sal geri sal. Oradan yukarı yemez o.
Vay orospu çocuğu.
Yemez yemez. Abi burası kavisli ya. Teker bir yere şey yapıyor. İlla bir yere çekiyor.
Ya gevşek gevşek. Esnaf benim bacağım uzun diye kurtarıyorum ha.
Evet.
Ne var mı arkada?
Dal var. Tamam devam et abi.
Ananı sikeyim, geçtim orayı.
<laughs> Yok ya gidilmez oradan. Devam et. Evet oradan çıkamadık. Ercan abi ikinci defa vurdu ama yok. Zaten Ercan abi oradan çıksa ben peşine gelmeyecektim. Ama oradan çıktı mı mecbur peşine gideceğim. Ben de düşerdim herhalde oradan. Ya şuralardan atlayacaksın ufak ufak. İstiyorsan oralardan çıkmak için. Şuna da korna çalalım. <laughs> Çocuk tekrar geldi buraya. Kafasını dinliyor, helal olsun. Ne oldu?
Ben yamuldu mu diye bakıyorum.
Yok yok düşmedi ki.
Esniyor ya.
He. Evet. Ana yola çıktık. Bu pazarı da böyle değerlendirdik. Offroad yaptık. Mini offroad diyelim buna. Böyle tam günümüzü harcamadık. Böyle bir iki üç saat falan dolaştık oralarda. Yani aşağı taraflarda falan bahsediyorum. Bu videomuz da böyle olsun. Dominar'la da offroad yapılıyormuş yani. <laughs> Ama tavsiye etmiyorum. Yani ağır motor çünkü. Bir de lastiklerimiz de ona uygun değil. Diş yok yani lastiklerimizde. Orijinal lastikler zaten. Ha, yapmak isteyenler yapılıyor. Yapılıyor mu? Yapılıyor. Evet biz yaptık. Ama böyle çok hard offroad yapılmıyor. Yani motorları, motorlarımızın genlerinden dolayı, yapılarından dolayı. Bu videomuzu da böyle bitirelim. Hepinizi seviyorum. Takip edip abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hadi bay bay.